Depo nerede?
Yukarıda. Oradan aşağıya sahillerine bağlı. Tabii. Geri dönüş. Su kesintilerinin, uzun süreli su kesintilerinin önüne geçmiş olacak Sayın Bakanım. Fatsa'dan bir de çok uzun süreli su kesintisi.
Bir tane de şu karşıya bir tane yaptık Sayın Bakanım. 5000 metre. En üstünün bir altı olacak yine.
Şey var bir tane orada.
Evet.
Tel. Buharlaşma
Yok, buradan numune almak için.
Burası yani Fatsa'nın ihtiyacını karşılayacak en büyük depo. Bu sene başlattık sıfırdan ve çok şükür bitmek üzere. Dolayısıyla 3000 tonluk bir suyu depolayacağız. Üzerine de güneş enerjisiyle kaplayıp bunun hiç olmazsa tükettiği enerjinin bir kısmını üretelim istiyoruz. Gayet güzel bir çalışma yapmış arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Şimdi bir tane daha yapacağız şu karşıki tepeye. Şurada gördüğünüz şu tam bulutun altında bir yer var, görüyorsunuz. Oraya da bir 5000 ton yapacağız. Dolayısıyla Fatsa'nın su sorunu uzunca bir süre olmayacak. Fatsa'yı ve Ordu ilimizi geleceğe hazırlıyoruz.